Bir insan hem Alevi hem komünist ya da sosyalist olamaz mı?
Şöyle aslında bir örnek vererek bunu alsak daha güzel olur. İmam Ali Aleyhisselam tarihte sabittir ki Kabe'de dünyaya gelmiştir.
Evet.
Yani Allah'ın evim olarak dünyada tek ilan ettiği yerde, Allah'ın evinde dünyaya gelmiştir, Beytullah'ta. Yine sabittir ki İmam Ali Aleyhisselam Kufe Mescidinde Ramazan ayının 19. günü sabahı, sabah namazı üzerinde secdedeyken kılıç darbesi almış ve şehit olmuştur. Yani İmam Ali ki Alevi diyen bir kişinin önderidir İmam Ali, Kabe'de doğmuş, mihrapta şehit olmuştur. Alevilik Kabe ve mihrap arasında bir itikattır. Aleviliği Kabe ve mihrap arasından çıkardığımızda, farklı ideolojilerin içerisinde tanımlamaya çalıştığımızda artık o Alevilik değildir. Yani bir kişi hem sosyalist olup hem Alevi olamaz. Bir kişi hem komünist olup hem Alevi olamaz. Çünkü ideolojiler başka bir şeydir.
Hı.
Bu kardeşlerimizin en büyük sıkıntısı bu.
Peki hocam, peki uç ideolojiyi o zaman şey yapmayalım, ele almayalım. Biraz daha aşağıya günümüz ideolojisine geçelim. Bugün kendini Müslüman olarak tanıyanların her bir alt kimliği var.
Evet.
Ne gibi mesela? Müslüman seküler, yani Müslüman laik, Müslüman muhafazakar.
Evet.
Ve bakıyorsunuz üst kimlik Müslümanlık olmasına rağmen bir sekülerle bir muhafazakar sağlıklı bir diyalog kuramıyor, aynı masaya oturamıyor. Bu ayrı bir tartışma konusu. Alevilikte Alevi seküler ya da Alevi muhafazakar ideolojiyi uç değil de biraz daha normale indirgediğimizde yine mi sıkıntı var?
Hazreti Fatime Zehra selamullahi aleyhanın güzel bir hadisi var. Buyuruyor ki eğer insanlar İmam Ali Aleyhisselam'ın imametinde birleşselerdi Allah cehennemi yaratmayacaktı. Eğer ideolojisi ideoloji ise İmam Ali'nin Zülfikar'ı güzel bir ideolojidir. Haksa hak, adaletse adalet, hani insanların aradığı bu ise. İmam Ali Aleyhisselam'ın kapısında ne bulamadılar ki başka kapılara yöneliyorlar. O yüzden yine küçük, minimize edilmiş ideolojilerde dahi çatışmalar yaşanacak. O yüzden bizim Alevilerden tek bir istirhamımız var. Lütfen yüzlerini Kur'an'a ve Ehl-i Beyt'e dönsünler.
Peki bu
İdeolojilerin çıkmazlarında gafil avlanacaklar. Bu Alman devleti olmaz, İngiliz devleti olurdu. O olmaz, Amerika olurdu. Vatikan olmaz, başka bir dini grup olurdu ya da ideolojik grup olurdu. Avlanacaklar.